Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmenin onurunu yaşıyoruz yaklaşık 4 aydır. Buca Belediye'miz, Buca Engelliler Derneğimiz işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz projemizde çok güzel şeyler yaşadık bu 4 aylık süre içerisinde. İl ve ilçelerimizde, birçok il ve ilçelerimizde bu proje ile ilgili bizden nasıl faaliyeti hayata geçirebileceğimizi soran kurumlar oldu. Gerçekten güzel bir proje. Engelli araçların bakım onarım hizmetini belediyemizle birlikte ücretsiz tüm engelli arkadaşlarımıza, il ve ilçemizde bulunan tüm engelli arkadaşlarımıza sağlıyoruz. Bu proje gerçekten Türkiye'de bir ilk oldu ve genel olarak baktığımızda da birçok il ve ilçeye de örnek olduğunu gördük süreç içerisinde. Şöyle söylüyorum, 4 ay içerisinde beni Şanlıurfa'dan, onun yanı sıra Kocaeli'den, Ankara'dan, İstanbul'dan dahi arayıp bu projeyle ilgili bilgi alan kurumlar oldu. Nasıl olduğuyla ilgili. Bu bizi gerçekten onurlandıran bir şeydir. Yolda kalma korkusu olmadan bütün engelli arkadaşlarımız hayata, sosyal hayata katılımlarını sağlıyor, iş hayatına. Önceden çok sorun yaşıyorduk bununla ilgili. Çünkü yolda kaldığımız takdirde bu akülü sandalyelerle direkt otobüse binme olayımız yok. Olduğumuz yerde kalıyorduk. Ya engelli servis aracıyla gitmemiz lazımdı ya da kişi üstünden inip taksiyle yahut da özel araçla gitmesi lazım. Sonrasında arabayı aldırıyorduk. Yani çok meşakkatli ve zor işlerdi. Artık yolda kalma korkusu olmadan birçok engelli arkadaşımıza bu hizmeti sunduk. Korona sürecinde yaklaşık 2 aylık süreçte birçok engelli arkadaşımız evlerindeydi. Ancak çalışmak zorunda olan özel sektörde çalışan arkadaşlarımıza da hizmet sağladık. Yaklaşık 50 tane aracımızın bakım onarım hizmetini gerçekleştirdik. Umarım bu güzel bir emsal olacak. Bütün illerimize yavaş yavaş ben çığ gibi yayılacağını düşünüyorum. İl ve ilçe belediyelerimize. Çünkü engellilik çok özel bir konudur. Ve engelli araçların tamir bakım istasyonunun bütün illerimizde yaygınlaştırılması birçok engellinin ve ailesinin hayatına dokunan bir durumdur. Umarım bundan sonra her şey daha da güzel olur. Buca Engelliler Derneği Türkiye'de bu ilke öncülük etti. Bundan sonraki süreçte de inşallah diğer belediyelerimiz de bizim yaptığımız bu çalışmaya emsal alacağını inanıyorum ben.